Selamünaleyküm arkadaşlar. Ankara'da Şenol Baba'nın yanına geldim.
Bu 10. Heh, öyle.
Çubuklu Şenol kardeşim. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben kendim Çubuk'ta oturuyorum. Ben kendimi bildim bileli kuş besliyorum. Ama iyi ama kötü. Benim herkesin kuşu kendine güzel. İddiam da yok yani.
Kaç senedir?
Ben kendimi bildim bileli kuş besliyorum.
Evet.
Tabii. Yıllardan beri hiç bırakmadım. Ha.
Nasıl tarz kuş seviyorsun abi?
Benim kuş tarzım alçak uçmayacak, yüksek uçacak. Atması olacak, tabanı olacak. Yani metrajlı olacak.
Depar, depar, ses, surat olması gerekiyor.
Depar tabii ses soluk tabii. Yok. Olması gerekiyor, yoksa beslemem yani.
Elindeki kuş neci abi?
Bu dumanlı kirlerden. Dişi yumurtaya yatıyor.
Evet.
Daha yeni başlıyor bu abi.
Yine başlıyor. Atacak mısın bize?
Tabii kanadını. Yok, öylesine bakacağız yani, uçurmak için değil.
Uçurmak için değil.
Bakacağız yani şöyle bir.
Abi niye elle atıyorsun?
Daha bu yeni başlıyor abi.
Ha. Ay maşallah. Güzel. Kuş uçsun. Senin kümeslere bir bakalım abi.
Tabii abi. Kümeslerim burada böyle köpeğim o da.
Böyle bir yer arkadaşlar. Bu da köpek.
İşte lady.
Dişi mi bu?
Dişi. 4 aylık.
Ne bu abi?
Anadolu aslanı.
Kangal mı?
Anadolu aslanı.
Malak değil ama değil mi?
Malakı değil, Anadolu aslanı. 4 aylık.
Maşallah. Gönlünce olsun abi.
Ha, tam da pozu verdi yani.
Necdet Baba da orada.
Evet, Necdet abim orada.
Evet. Burada uçurduğun yer yani. Sana mı ait?
Bura benim hedefim.
Hedef.
He. Hedefim.
Güzel. Şu köpek de güzelmiş.
O da benim junior.
Junior. Bu dişi.
Bu da dişi.
Evet. Tamam.
Burada kümeslerim.
Arkadaşlar şu an bir kümese bir bakayım.
Abi şu anda benim kuşlarımda bir hastalık geçirdim. Ben bu sene çok verim alamadım yani.
Evet.
Çok yavru öldürdüm.
Herkeste var hastalık.
Burada benim kümeslerim abi. Bölme, dişiler, erkekler.
Vay maşallah, burada çok güzel bir kuş var arkadaşlar. İnşallah onu çekmeye çalışacağım size.
Şuraya alayım istersen, orayı kapatayım, şurada al abi.
He tamam. Arkadaşlar burada paslı bir tane tepeli gördüm. Çok güzel kuşu var maşallah. At şuraya bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vay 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 vay. Şu kuşun güzelliğine bakın arkadaşlar. Gözleri de siyah. Şöyle yapalım. Ey maşallah, ey maşallah, ey maşallah. Dişi değil mi bu?
Dişi, dişi.
Erkek var mı?
Erkek yok.
Abi bu milyarlık kuş ya. Bunlar var ya.
Bunlar zaten ben bunları beslemiyorum. Bunlar kostüm kuşu diye geçiyor. Bu bana bir arkadaşımdan hediye geliyor.
Ama çok pahalı abi bunlar ya.
Evet, bunlar kostüm kuşu. Hediye geldi bana. Ha, ben bunu hediye diye besliyorum. Yoksa ben bunları beslemiyorum.
Çok şahane bir kuş.
Benim tarzım oyun kuşu.
Çok güzel. Arkadaşlar pası görüyor musunuz?
Evet. Süper oldu bu. Evet. Şimdi burada ne var abi?
Burada erkeklerim var. İçeri geçebilirsin. Şuradan açayım şöyle. Sen gel abi.
Tamam abi. Tavan biraz şey.
Ben mahsus öyle küçük yaptım. Oyunlu kuş taklayı vurup içeride ölüyor.
Evet. Ama toprakta
Beyaz kuşa git. Tabii burada şuradan da çekebilirsin abi. Buraya erkeklerim.
hep erkek.
Hep erkek burada. Bir iki tane dişi var. O da yumurtlamayan dişiler. Kısır da
Peki bu kuşların seceresi ne abi?
seceresi bunlar ben yıllardan beri beslediğim hayvanlarım. Hem kendi kuşlarım hem de bir de Aziz Presçaz var. Çok eskiden 15 sene önce bir bozdumanısı girdim ben bunlara. Bir de benim karakillerimden çıkma.
Evet. Peki bunların meziyeti ne oluyor abi?
Vallahi bunlar yüksek uçumlu, atmalı, metrajlı yani.
Yüksek uçumlu, atmalı, metrajlı.
Tabii atmalı metrajlı. Hatta şimdi bir tanesini attım göremezsin yani buluttadır.
Evet.
Bu da yeni başlıyor daha.
Peki geldiğinde kaç tokatla ne kadar?
Bunlar çok taklalı olmaz. 8-9 tane, 7-8 tane falan çevirir. Arayı mesafeli gider yani. Yani öyle devamlı vurmazlar.
Burada da dişiler var.
Burada da uçurduğum yavrular var işte. Pırıltılı kanadını kuyruğunu kestiğim yavrularım var.
Evet. Tamam baba. Gönlünce olsun inşallah. Şimdi dar alan olduğu için bir de toz olduğu için ben girmedim.
İnşallah. Aynen.
Arkadaşlar biliyorsunuz hırsızlık meselesi olduğundan Ankara'da
Bak şimdi bu yavru Necdet abi yeni başlıyor.
herkes böyle demir şeyler kullanıyor.
Allah çok şükür benim hırsızlaş sorunum olmadı çok şükür yani.
Evet.
Hiç daha olmadı. Allah da göstermesin yani. Bizim yani onu da istemiyorum.
Abi. Hiç kimseye göstermez.
Kimseye de olmasın yani. Yazık. Emek çok burada abi. Emek çok.
Şura ne abi?
Orada yani normal yani sevmediğim.
Kuş mu var?
Burada kuş var bunlar. Burada da kuş var.
Evet. Burada ne?
Burada pırıltılık olanlar var. İşte hepsini birbirine katmıyorum.
Uçurmalık.
He. Uçurmalık yok burada.
Yok. Evet.
Öldü onlar. Yani işte benim bura kendi bir küçük bir şeyim yani.
Evet. Burası da şahsen senin şey.
Yani burada benim hedefim.
Peki yukarıya attığın kuş ne yapar abi?
Vallahi bunu Allah kısmet ederse seyrederiz. Hem metrajı hem yüksek.
Şimdi yani hazır değil yani.
Hazır değil, hazır değil.
Hazır değil.
Ben zaten kuşa gelmedim.
Sadece nefes veriyorsun.
Tabii nefes veriyorum.
Evet.
Allah kısmet ederse bu kuşu sağ gitmesin seyrederiz. Metrajlı, yüksek gezimli atışlı bir hayvan yani.
İnşallah. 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 Rabbim.
Allah herkesin emeğini zayi etmesin yani.
Evet. Şimdi kuşları bıraksak hemen iner.
Yok inmez inmez.
O zaman birkaç tane kuş yerde gelsin abi. Burası da oturduğu yer arkadaşlar, sağ olsun.
Bizi de çek dedi. Bir hatıra olarak kalsın arkadaşlar. Bu şekilde tavuklar da var. Paçalı. Şu köpek zaten maşallah gerçekten dişi olmasına rağmen çok aslan gibi arkadaşlar.
Köpek çok güzel. Zaten Anadolu Aslanı diye geçiyor. Efendim.
Anadolu. Kangal değil değil mi?
Efendim Anadolu Aslanı farklı.
Evet.
Efendim.
Bu da yeni yumurtaya yattı.
Satış belgesi bende miymiş
Bu kuş.
Evet.
derken bilmiyorum. Satış belgesini.
Daha da kızgınlığını atamadım.
Eke mi abi?
Eke, eke. İşte 2-3 gündür antrenman veriyorum ben bu hayvana.
Eke hazırlıyorsun. Evet baba.
Hangi küme?
Abi maşallah boz dumanlar da varmış abi sende ya.
Bende çok var abi.
Belge kümeyi şeyde, kümeyi aldığım adamda.
Değişik şu hayvan çok.
Şöyle güzel kuşlar varsa çıkart abi. Arkadaşlar bakın şu kuşun güzelliğine.
Bana niye biliyorsun?
Kuyruğu da beyaz. Paslı.
Canım.
Sabun.
Sen gidip ruhsat neye başvuruyorsun.
Sabuni derler buna.
O arkadaşın geliyor zaten.
Şu kuş arkadaşlar. Dur.
Onunla beraber onun o satış belgesini oraya o veriyor bize.
Ben size göstereyim arkadaşlar. Şu kuş güzelliğine bakın. Tepeli. Kınalı. Biraz şöyle şey yapalım. Zaten bu da tam kaplama kınalı. Görüyorsunuz. Tarzım değil dedi. Ama elinde hediye olarak bunlar da var yani.
Şu gördüğün Arap 13 yaşında.
Maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arap 13 yaşında.
13 yaşında.
Erkek.
Efendim?
Maşallah.
Hangilerini söyledim? Hangileri?
10 yaşında.
Arkadaşlar çok değişik kuşlar çıktı. Bakalım. İçinde ala da var. Fakat paçasız.
Bunlar işte benim şey bak şu beğenmediğim hayvan bak uçuyor şu an. Yine de girer yani. Bayağı da metraj yapar.
Bir bakalım senin beğenmediğin nasıl oluyor.
Vallahi orada duruyor. Kuşların içine bile koymuyor.
Sen bunları beğenmiyorsun.
Beğenmiyor.
Ne yapacaksın peki?
Vallahi ne bileyim ben işte böyle pırıltılı olarak bakıyorum ben bunlara. Oradakiler mesela orada var.
Tamam.
Bunlar pırıltılı olarak bekletiyorum. Güzel olmuş.
Arkadaşlar bir kuş daha havaya kalktı. Şenol abinin beğenmediği kuşlar. Şimdi iki tane oldu havada. Yeni yeni başlayan bir tane, sesi tonajı güzel. Maşallah.
Bir de o uçan değil o. O bozak kuyruk 3 yaşında.
3 yaşında.
3 yaşında.
Maşallah abi ya.
3 yaşında. Bozak dişi.
Dişi mi?
Dişi. Sesli soluklu tavanlıdır yani. De ben uçurmuyorum onu. Kendi kendine kalkarsa uçar. Yoksa uçurma şansım hiç yok yani.
Eyvallah. Necdet Baba. Söyleyecek bir şey var mı kardeş?
Yayınlıyor musun?
Evet, yayındayız.
Şimdi biz Çubuk'ta Şenol Bayram. Şenol Bayram'ın kümesindeyiz. Şenol Bayram çok eski. Gerçekten çok değerli. Çok da iyi bir kuşçudur. Benim de çok sevdiğim bir kardeşim, dostum, abimdir.
Evet.
Ondan sonra hemen hemen de ortak ben onun kuşlarını uçuruyorum.
Ortaksınız.
Yani o da benimkini uçurdu ama ben onun kuşlarını uçuruyorum.
Aynen.
Çok da güzel kuşlarını uçurdum. Benim bu siyah öncülerden önceki bozkirlerim vardı. Çok uzun metrajda oynayan.
Evet.
O bozkirlerin sahibidir kendisi.
Eyvallah.
Bana verdi işte, hediye etti, sahiplendirdi. Sağ olsun. Onun kuşlarını uçuruyoruz. Gerçekten yani kuşçuluğu da bir numaradır. Adamlığı da zaten bir numaradır.
Sağ olsun Necdet.
Allah razı olsun. Biz de misafir etti. Çayını çorbasını içmeye geldik. Öyle sohbete geldik. Zaten bunu
Ayaküstü bir çekim yapalım dedik.
Aynen.
iyi yapmışsın. Sağ olasın.
Allah kısmet ederse seyrederiz daha.
Ha, seyrederiz, seyrederiz.
Allah razı olsun. Eyvallah. Ben daha buradayım kardeş.
İnşallah. Bak içeri zaman bu yavruyu da ben size göstereyim.
Çekimi izleriz.
Hemen de altına imzamı atarım yani.
Hangi yavru abi?
Yavrum bu abi. Yavrum bu.
Kapalım, tamam. At bakalım içeri.
Yavrum da bu.
Bu ne yapar abi?
Bu abi mesafesiz yani.
Nasıl mesafesiz?
Çok uzun oynar, çok atışlı, çok deparlı. Olacak yani şu an devrede.
Bunu alıp Necdet Baba'da izleyebilir miyiz? Götürsün mü?
Burada orada uçma şansı yok.
Niye?
Burada bir tane ben bunu uçuruyorum.
Bir tane.
Hı hı.
Verdin mi peki Necdet Baba?
Tabii tabii Necdet abi de var bunlardan. Var.
Uçuruyor mu?
Tabii.
Eyvallah. Ben de böyle uzun çeken, depar, seyir kuşu ben de severim ha.
He.
Yani seviyorum böyle kuşları. Maşallah. Gönlünce olsun abi. Biraz pırıltı ver de. Yukarıdakiler bir gelsin görelim arkadaşlar. Geliyor bir tanesi. Bunlar yeni arkadaşlar. Sende de kuş çokmuş abi. Kaç tane var?
Ben de çok.
Tabii damızlıkların başka yerde.
Sen alay seviyordun değil mi Necdet abi? Sana bir alay vereyim ben.
Getireceğim mi? He?
He, bakalım.
Baksana bir. Bu şeylerde. Yiğit abi. Bak bakalım. Bunu sana ayırdım ben.
Gözlere bak. Maşallah.
Bir kardeşi başladı. <coughs> Çok iyi. Yani sen bu sana gider, başkasına gitmez zaten.
Dişi.
Erkek.
Gözünü görüyor musun? Direkt.
Çok sığırtlı kuş ha.
Alanın rengi öyle olur abi.
Hı?
Göz rengi.
O işte demin ki dediğim bozkirlere giriyor bu.
Hı.
Heh, bu da erkek. Hani be seversin yani, harbi seversin. Çok kardeşi, bir taraftan kardeşi.
Deminki yavrunun akrabası mı?
Bu daha iyi yani.
Ay maşallah. Daha iyi.
Bunu uçuracak mıyız?
İster uçur ister damızlık yap, kendin bilirsin.
Baş telekte abi. Gelsin.
İşte kanadı geliyor ya.
Şundan nerse bir kardeşin yeni daha bu geçen senenin yavrusu bak.
Bu kaç yaşında? He, uçar o zaman. Tamam.
Uçar uçar.
Hem uçuralım görelim, ondan sonra damızı ayıralım abi.
Uçur. Tabi tabi. Gör şimdi ben bir kardeşini hazırlıyorum bak orada.
Tamam.
Eyvallah.
İstersen onu, istersen bunu da.
<clears throat> Arkadaşlar böyle bir çekim yapalım dedik. Söyleyecek bir şey var mı? Herkese selam.
Abi ne diyeyim, adam şimdi herkes için teşekkür ederim, sağ olasın. Kral Kuşçu TV'ye de teşekkür ediyoruz, sağ olasın.
İstersen bak bu da kardeşi abi.
Böyle bak paylaşımları yaptığı için.
Bu da kardeşi.
Evet. Yok bu da abi.
Ha, bu hazır.
Şenol Baba da yine yaptı yapacağını. Bize boş çevirmedi.
Ne demek abime bak, hepsi senin, hepsi.
Güzel bir ala yavru. Sevdiğimi biliyor ala yavruları. Alayı. Bir tane hediye etti. Allah'ın izniyle götürüp de bunu da tekrar uçuracağız.
Çok da tatlı bir yavru ya.
Eyvallah. Şenol abi Allah razı olsun.
Kral TV'de kalın. Arkadaşlar Kral TV'de.
Kral Kuşçu TV.
Kral Kuşçu TV'de kalın.
Evet. Kardeşim söyleyecek bir şeyin var mı? Kapatacağım videoyu.
Ben şu geleceğiz inşallah.
Daha seni izlemeye geleceğiz Allah'ın izniyle.
Allah kısmet ederse kuş seyrederiz. Allah hiç kimsenin emeğini zayi etmesin.
Allah razı olsun kardeşim.
Yani bu kuşçuluk çok zor bir iş. Yani herkes emek veriyor. İnşallah emekleri de zayi olmaz yani.
Evet.
Ha görüyorsun ne bir gecemiz var ne gündüzümüz var.
Anladım baba.
Bunlara biz böyle emek veriyoruz vallahi.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Eyvallah arkadaşlar. Böyle bir çekim yaptık. Köpekimiz var. Kuşlarımızı gördük. Şenol Baba bizi ağırladı. Böyle bir yerde. Allah razı olsun. Bu şekilde oturma yerimiz. Tabii tavuklar da var da tavuklar öbür tarafta olduğu için çekmedim.
Necdet abi.
Bir köpek de burada. Demin de çektim bunu.
Alayı seviyor. Vallahi iyi.
Bu da buraya ait. Zahar. Küçük. Evet. Değerli dostlar. Videoları beğenmeyi unutmayın. Emeğimizin karşılığı olarak özellikle abone olmayı unutmayın. Selamun Aleyküm ebeden ve daimen. Her şey gönlünüzce olsun.